Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Hu hu. Evet, bugün sizlerle birlikte sizlere çok güzel bir sürprizli bir videom var. Evet, bu evet ve bu şimdi bu sürprizli videomun karşısında sizlere çok güzel bir içerik sunmak istiyorum. Önce öncelikle bu güzel sürprizimi görmek istiyorsanız, evet, öncelikle bu güzel sürprizimi görmek istiyorsanız hemen aşağımızdan kanalımıza abone olup hemen beğeni atmayı da asla sakın ama sakın unutmuyorsunuz. Asla ama asla ve kat'a unutmayın. Evet, çünkü abone olursanız videolarımızdan daha hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Ondan dolayı evet, burnum da akıyor biraz. Ondan dolayı artık birazcık önemli bir saatimiz geldi. Evet. Evet ve o zaman sizlerle hediyemi görmek istiyorsanız hu. Evet. Hediyemi görmek istiyorsanız o zaman pa- bombayı patlatıyorum. üç, iki, bir. Evet. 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 Elimde görmüş olduğunuz şey, elimde görmüş olduğunuz şey farklı, evet, farklı bir alarm, farklı bir alarm sistemidir. Evet, evet, biliyorsunuz ki sabahları uyandığımız alarm sisteminin benim farklı bir, evet, farklı bir modası olarak bunları, bunları getirdim. Biliyorsunuz buradaki araçlara bakın şunlar. Buraya basınca saati arttırıyorsunuz. iki saat geriye gidiyor. Bakın heh. O bakın. O ne burada müzikli seslendirmesi var ama. Bakın. O nereden kapatılıyor bu? Aa, kapatılmıyor. Evet. Müziği nasıl ama? Vay. Bunun müzik kapatılma, kapatılma sesleri bizim için gerçekten çok önemli geliyor. Neyse. Bu nereden kapanıyordu ya? Ay, kuramadım gitti. Aha bakın. Arkadaşlar buradan artıya basınca sesimiz artıyor. Buradan basınca sesimiz azalıyor. Bunun kapatılma özelliği yok mu? Artık kapatmamızın vakti geldi. Heh, kapatıldı. Evet, oh be dünya varmış. Evet, yani görmüş olduğunuz elimdeki elimdeki alarm seti bir Alman malı. Alman malı olduğu için de aha bakın görüntüde ben varım. Evet, görüyorsunuz elimdeki şey Alman Almanya'dan geldiği için gerçekten farklı bir şey. Aslında Türkiye'de bulacağımı pek, pek zannetmiyorum elbette ama evet, evet gördüğünüz gibi gerçekten evet farklı bir gerçekten farklı bir sistem bakın. Evet, önemli bir sistem. As, evet, aslında bunun ayrı kablosu var. Kablo kablo kablolamalı bir cihaz bu arkadaşlar. Kablolamalı cihaz da zaten olduğundan dolayı da e, e, bunların e, bunların e, bunların takılış sistemi gördüğünüz gibi çok açık bir şekilde bizlere gösteriliyor. Evet, aslında aslında elimizde elimizde göster gösterecek olursak mesela e, aslında şuradaki arkadaşlar, buradaki artı on simgesi şey, tabi on yaş üzerindekiler kullanıyor değil. Evet, artı on simgesinin olması nedeni on kat daha hızlı hızlandırabilme çalışmasını sağlamaktadır. Evet, hızlandırabilme çalışmasını sağlamaktadır. Evet, bu tarafta görmüş olduğunuz şey ise şudur. Burada saat, burada bu da saati, burada saati hızlandırma, bunda sesini kısabilme, buradan sesini yükseltebilme, oradan da sesi çevirebilme özellikleri bizlerle gelmek. Ha, evet. Evet, gerçekten bayağı bir şaşırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, evet, evet gerçekten bu Alman saatinin icatları, şekilli, şemali gerçekten bana, evet, bana fazla geliyor. Eğer bu eğer bu sizi fazla etkilemediyse sizlere farklı bir şey daha sunmak istiyorum. E, evet, eğer eğer buradaki fiş takılma cihazı buradaysa bakın bu minik çizgi. Evet, evet bu arada evet, burada gördüğünüz gibi gerçekten bizlere farklı geliyor. Alarm alarm seslerinde değişik müzikleri de çaldı. Daha demin duydunuz. Evet, bunları da gösterebiliyorsak bakın. Dındır dındır dın. Evet, halay halay ve horon açacak değil herhalde. Evet, öyle bir, evet, acaba bizim ülkemizde bu alarm yapılsın. Evet, alarm horon olsun. Gerçekten alırım. Evet, ben bunu diyorum gerçekten arkadaşlar. Evet, sizler beğendiyseniz aslında bu benim şu sürprizim gibi bir şey sanırım. Evet, bu benim sanırım bu hani önceki videolarımda gösterdiğim üç D üç boyutlu Among Us. Evet, üç D printer'dan çıkarttığım Among Us gibi olabilir bu. Ama her neyse. Evet. Evet, buradaki buradaki şeyi de gö gö göstermişimdir. E, buradaki kapağı da arkadaşlar. Aha. Buradan evet. Aha, durun, sürprizi göstermeden önce bakın. Evet, o zaman şimdi sizlere evet, buradaki buralarda da havalandırma delikleri var. Havalandırmaları oluyor. O zaman şimdi sizlere daha bir etkileyici şeyler. Ta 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 tam. Oo. Aha bakın. E, e, evet. Vay, bir dakika, vay be. Arkadaşlar teknolojinin güzelliğine bakın be. Evet, hayran kalmamanız elde değil. Bakın. Evet, evet burada da sanırım bu, evet, bu sanırım bir foto kamera özelliği mi? Evet bakın, evet, böyle bildiğiniz droid, böyle droid robot. Bip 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 bip. Düt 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 düt.
Eh, ayaklansalar ne, ne kadar güzel olurmuş ha. Evet, ben beğendim gerçekten. Evet arkadaşlar, robotların dili olsaydı sizce nece konuşurdu diye düşünürdünüz? Heh. Evet, ben ben arkadaşlar bunların daha iyi daha iyi ve rahatlatıcı olduğunu düşünebilirim. Çünkü çünkü bunların daha bir daha bir farklı şekilde daha daha bir farklı şekilde üretilmesi benim için daha hoş bulunuyor. Hı. Evet, şimdi gelelim önemli önemli bir başka bir buluşa daha. E, içini görüyorsunuz ya, bakın burada da tuşları var. Hı? Bakayım. Ana tuşu yokmuş. Evet, burada görüyorsunuz gerçekten şey falan. Aha buldum arkadaşlar. Evet, bunun içine bir kalem koysak bakın tank. Bzzz, bakın. Bzzz. Bakın. Nasıl ama arkadaşlar bakın. Nasıl ama? Evet, ben bunu beğendim gerçekten. Ama bunun remixi oluyor. Dızıt dızıt dızıt. Evet. Evet. Gerçekten bunun şeyini beğendik. Evet, gerçekten sizler de bunları sevdiyseniz. Evet, bu en çok hangi yerini sevdiniz bu alarm sisteminin? Bunu yorumlara yazın. Çünkü sizlerden çok merak ediyorum ne kadar ilgi çektiğinizi. Evet, bunları da evet, bunları da öğrendiğimize göre artık kendimizi daha rahat ve sevecen bir şekilde hissedebiliriz. Aha bakın. Evet, evet, bu arada arkadaşlar bunun yapımı şey Kit Big Bang şey falan oluyormuş. Aslında bu reklamcılık falan da değil. Evet, bunların mesela aslında Almanya'da, Türkiye'de var mıdır bilmiyorum. Türkiye'de var, varsa da neredeyse popüler olmamış bir şekilde vardır belki de. Evet, bunların sistemleri de aslında farklılıkta gelmektedir. Evet, evet, buradaki şeyler, sistemleri de buradaysa arkadaşlar hepimize gerçekten ilgi çekici durumlar açmaktadır. Evet, artık tanıtacak bir şeyimiz kalmadıysa da e, öncelikle sizlere bir açıklama yapmak istiyorum arkadaşlar. Evet. Evet, bu, evet, bu arada buradaki amacım, evet, buradaki amacım arkadaşlar ki kim, kimseye asla yanlış anlamayın. Böyle mesela böyle görgüsüz bir şekilde hava atmak, hava atmak veya bunları sizin gözünüz gözünüzü sokmak değil. Buradaki amacım sadece tanıtabilmek içindir. Evet. Arkadaşlar aslında YouTube'da mesela şey, hava atmak ve tanıtmak arasında sadece ince bir ince bir çizgi var. Hava at, hava atmak kendinizi böyle üstün laflar söyleyerek karşınızdakine karşı, karşınızdakini ezikleyerek daha fazla bir şekilde daha fazla bir şekilde yani siber zor, zor, zorbalığın ünlüleşmiş hali oluyor. Ama tanıtmak, evet, ama tanıtmak burada böyle şekil, evet, buradaki şekilde mesela böyle e, bu evet burada evet ama evet bu benim yap buradaki yapılan şey hava atmak değil, burada ürün tanıtımı oluyor. E, tanıtmaksa tanıtmaksa hiçbir kendinize bir gösterişli süslü kelime eklemeden yani direkt sadece ürün, ürünün özelliğini veya bunları nereden aldığımızı söylemesidir. Asla unutmayın amacını.
Evet, amacını unutmayın. Evet, o zaman evet o zaman evet videomuzu da videomuzu da evet güzel bir güzel bir intro ile partiyle evet partiyle bitirelim. Bundan sonra acaba diyorum, evet müzik, evet bu YouTube'umun evet, bitiş müziği bu olmalı. Oy bakın. Açıyorum o zaman. Evet, üç iki bir. Bakın. Oo. Müziğimiz çok güzel. O zaman hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.